Serayı hak edemedik. Yok, olmadı.
Soba yanıyor mu dedim?
Aşağı indik, iki kilo patates yedirdiler bir de bize.
Soba yanıyor mu dedim?
Soğuk bir kış gününden herkese selamlar arkadaşlar. Şimdi herkese iyi seyirler. Sömestr tatile çıkan çocuklarımıza da iyi tatiller. İnşallah güzel, verimli bir tatil geçirirler. Görüldüğü üzere köy evini artık kışa hazırlıyoruz. Kış daha yeni geldi çünkü İstanbul'a. Hurmalarımızı topladık. Ama bu sene ufak bir sorunumuz var. Neden oldu anlamadım ama bazılarında böyle küflenme meydana gelmiş. Şunu netleştireyim. Bilenler yoruma yazarsa arkadaşlar, siz, biz de aydınlatırsa sevinirim. Ya muhtemelen bunlar bunlar tazeydi. Yaşken, pardon, fazla olgunlaşmıştı. Ondan yaptık ama diğerleri inanılmaz lezzetli. Aynı gerçek Medine hurması gibi oldu. Ballı ballı. Şimdi bunları topladık. Bunlar bir kenarda dursun. <clears throat> Sobamızı yakalım. Suyumuzu koyalım. Bayrağımız her zaman bayrağımız her zaman baş köşemizde. Bismillah. Bugünün videonun başlarından anlayacağınız üzere olayımızın kahramanı. Anatra. Anatra. Olayın bugünkü başrol oyuncusu Anatra. İtalyanca ördek demekmiş. Bismillah. Arkadaşlar ben şunu eldivenle yakıyorum. Bu hemen tutuşuyor. Heh. Hadi bismillah. Şunu şöyle koyalım. Suyunu da üzerine koyalım. Bu tutuşsun. Buralar hala Zeynep Aslı'nın oyuncaklarıyla dolu. Daha toparlayacağız. Buraya bir dizayn yapacağız şimdi. Kışlık dizayn.
Şu camı açmışken size seranın son halini göstereyim. Serayı hak edemedik. Yok, olmadı. Ne kadar yapsam da üzerine suyu fazla gerdirmem gerekiyordu. Gerdiremediğim için üstünde su birikmesi oldu. Ve serayı çökertti. Şurada gördükleriniz kıvırcıklarımız var. Ispanaklar maşallah bayağı büyümeye başlamış ama ot basmış. Şurada da kıvırcıklar var. Bunlar bahara daha yemek kıvamına gelir. Şurada terelerimiz. Şurada rokalarımız. Şu tarafa doğru da turplar, bezelyeler, kışlık mahsuller. Kışlık ürünler her sene elimden geldiğince ekmeye çalışırım ama niyeyse kışlık ürünler konusunda başarılı olamıyorum. Ya bahçenin yapısından kaynaklı ya da bizim yapmış olduğumuz eksikliklerden. Gerçi yazlık sebzeler oluyor. Yazlık sebzelere kalkması İstanbul'da Kasım'ı buluyor. Kasım'dan sonra ekince de aralara yetişmiyor işte haliyle. Olduğu kadar artık. Kurt, kuş hepsi yiyor. Genelde salyangozlar. Bacamız tutuyor. Şurada, şurada sorun var. Heh. Yanmış yanmış. Hadi biz bismillah deyip işlemlerimize başlayalım. Şunu da şöyle koyalım da güldür güldür yanmasın. Biraz kısık da yansın. Etrafta tutacak bir şey yok. Olayın kahramanının yanına gidelim. Anahtarı seni başrolü alalım bakalım. Bugün kısmetse bu ördeğimiz zaten dört buçuk beş aydır semirtiyor. Gel. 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 Semirtiyor, iyice yağlandı. Bizim biliyorsunuz geçmişte bir etli horozumuz vardı. Onu da kesim zamanı kaçırdık. Bunların büyüğü var, bu çatlıyor. Bu da derileri çatlamaya başlamış artık. Şurada limonumuzu da göstereyim. Allah'ın izniyle tuttu inşallah. Dibine bolca gübre attım. Baharda da azot gübresi, halk arası şeker gübresi dediğimiz gübre ilave edeceğim. Limonları çoktu. Evde limon olmayınca buradan kullandık. İki tane daha duruyor. Bunları süs diye bıraktık. Hadi bismillah. Sade yağlanmış ya, baksana. Bak videoda bahsettim, bak çatlamış yani artık. Bunu mecbur kesecektik. Yağları çatlamış artık. O kadar yağlanmış. Kaz gibi olmuş. Bak. Yağ çatlamış yani. Hayvan mındar gitmesin. Tam zaten ördek kesme zamanı. Havalar soğudu. Sular buz gibi. Bir de kar yağsaydı. Oo.
Ya sen karnı ördek diyordun. Evet arkadaşlar, güzelce kestik. Yıkadım. İçini açtım. Bakın arkadaşlar, gör, normalde gördüğünüz beyaz etle hiç alakası yok. Tamamen kırmızı et. Dur kızım. Tamam kızım, siz içeri geçsen biz geliyoruz. Şu kalbi. En gıcık yaptığım şey bunun içini temizlemesi. Ördek ciğeri meşhurdur biliyorsunuz. Evet, ördeklerimizi güzelce yıkadık. Yıkadık. Tuzladık. İçini dışını güzel temizledik. Ciğerini falan ayırdık. Onu ayrı yapacağız. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz bunun içine sade iki tane büyükbaş soğan. Bu kendisi eriyecek çünkü. Şimdi ben altına doğru şuraya yerleştireceğim yağların arasına. iki üç yaprak defne yaprağı. Şu soğanı da koyalım. Şimdi size göstereceğim. Bu zaten soğan namına hiçbir şey kalmayacak. Eriyecek. İki diş de sarımsak atacağım sadece. Şimdi yıkayalım.
Hakikaten eniştem bugün var ya, eniştem de çok unutkanlık başlamış ha Mustafa.
Evet.
Bak ben diyorum inanmıyorlar.
Baksana.
Yani bugün akşam eğer Mustafa
Kaç saattir pişiyor bu?
beş saat oldu herhalde. Rahat.
Mustafa eğer siz bugün akşam gelmeden eniştem yoksa uyku uyku tutmayacaktı bunu yemeden.
Ördeği yemeden değil mi?
Aynen.
O zaten başına oturdu.
Ya gidiyor geliyor.
Selim zaten başına oturduydu.
Karnımız tok ya. Bizim karnımız tok. Ciddi diyorum tok bak.
Yemek de yedik bir de ha vallahi bak.
Yemek yedik.
Yemek yedik bir tencere şey bir e, kuzine patates.
Olsun canım.
Ya yemeği yedik. Demediler ki.
Patates var mı?
He?
Patates var mı?
Mustafa.
Bilmiyorum Ömer var mı? Ömer bıraktıysa.
Ömer oturdu başına yiyip yiyip duruyor orada.
Bırak işi hadi, bırak işi teyze.
Ay
Var az bir şeyi.
He?
onu bana ver o zaman.
Demedi, yemek yiyoruz demiyorlar ki ördek pişiyor demiyorlar.
Çıkartayım mı abi?
Ne diyorsun sen ya?
Vallahi demediler. Biz yedik tabii, karnımızı doyurduk.
Bak.
Dediler aşağı inelim mi? İnelim dedik.
Abi aşağı indik, iki kilo patates yedirdiler bir de bize.
Soba yanıyor mu dedim. Soba yanıyor mu dedik, yanıyor. O zaman patates atalım. Demiyorlar ki daha üstüne ördek pişiyor demiyorlar.
Bu sürpriz.
He. Sonra eniştem tencerenin ağzını açıncası
Hadi.
Biz öğrendik.
Hadi Ömer yanaş.
Yiyeceğim abi zaten. Beni
yiyeceğim mi?
Bak bu de, de, derilerini falan şey
sabahtan beri sizi bekliyorlar. <laughs>
Nasıl yemeyeceksin?
ayırın.
Oğlum nasıl yemeyeceksin sen? Ördeği çok...
Sonra tekrardan paylaştırırsınız ha.
Tamam bana yeter mi sen?
Çok ya çok.
Ne dedi?
Çok çok.
Babaannem ne yaptı?
Ör ördek maşallah.
Ne yapmadı?
Ne demek babaannen yapma diyemiyorsun ya?
Teyze.
Estağfurullah.
Dur yapma. Esra.
Tokum diyor.
Sabahtan beri tencerenin yanında oturuyorum.
Tokum diyor.
Mük mükafatımı alacağım.
Sobanın yanına oturdu.
Evet.
Sobanın yanına oturdu.
Full yağ şimdi. Ha?
Patatesi yiyip yiyip duruyor böyle kuzinede.
Hmm.
Bir de
Bu
Teyzem verdin
kızaranlarını yiyor
soğanlar falan.
mi?
Mustafa.
Ömer'e?
Aa, var daha var.
Ay.
Alın alın.
O ya Alisan şurada.
Şura, şurası deri lan, şey lan et işte.
Tamam şu, şuradan doğru şey yap. Kaşık.
Niye?
Tabak ver, tabak al.
Kime vereceğim?
Oğlum güzel otur.
Abi tabağı da ver istiyorsan patatesleri çıkartayım.
Ha Sevim.
Ha bir tane de patatesleri koy o zaman.
Enişte burada var ya.
O da var.
O sadece yağ ya. Dur.
Ya o.
Şunu ayıklayalım.
Ben şunları hiç yemem. Onları alın benden.
Tencerede, tencerede ayır Sevim.
A- ayır işte ayırın kardeşim.
Teyze sen bir şey diyeyim mi? Şöyle ayıklayalım şurada birlikte yiyelim.
Al işte.
Ne diyeceksin?
Bak Mustafa şunu çocuklara ayırın.
Ben çünkü zaten bakayım bismillahirrahmanirrahim.
Bak.
Ben zaten çok yemeyeceğim işte. Şunları.
Ya şimdi.
Abi.
Vallahi güzel yapmışım ben.
Oluyor ya. Adam bu işi biliyor ya.
Ben şu derileri zaten yemem ben.
Tamam.
Derileri merilerini yemem.
Tamam şuradan işte ne varsa hepimiz şuradan ayıklayacağız.
Deri falan iyi oluyor zaten de.
Adam sarımsak, soğan her şey atmış valla.
Sen de ayırırım ben derisini. Ay.
Teyze.
Hı.
Gel gel. Hı?
O kadar odun mudur yani?
Nasıl olmuş?
On numara.
Bir şey söyleyeyim, bunun su- suyu da çorba on numara olur bu arada.
Ne çorbası ya?
Sen ne diyorsun ya?
Çok yağlı olur. Ömer ne yapıyorsun?
Bak Sevim.
Yok be.
Hı?
Biz yemeği çocuklar da yemez diyordum bak. Demek ki yapılsa yiyorlar.
Neyi?
Neyi?
Çorbayı değil mi Ömer?
Çorbası yenir bu arada.
Bak. <laughs>